Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım inşallah iyisiniz. Beni soracak olursanız elhamdülillah çok iyiyiz. Bugün sizlerle beraber e, tuzlu kurabiye yapacağız. Gerekli malzemelerimi sayayım size. İki tane yumurtamız var. Burada e, üç e, yemek kaşığı şekerim var. Bir yemek kaşığı da kuru mayam var. Burada bir yemek kaşığı tuzum var. Bir paket kabartma tozumuz var. Bir çay bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı da yoğurdumuz var. Şimdi şöyle yumurtaların akını ayıracağım. Akını içine koyup sarısını da üstüne süreceğim. Şöyle bir güzel ayırıyoruz. Şöyle. Evet arkadaşlar, önce sütümüzü koyuyoruz. Şöyle sonra yağımızı koyuyoruz. Ondan sonra şeker ve mayamızı koyacağız. Şimdi şöyle bir kaşık yardımıyla bunları bir güzel karıştıracağım. Mayamızın çözülmesi için. Evet arkadaşlar, ben margarini unutmuştum. Burada yüz gram kadar da margarin var. Şimdi yoğurdumu da ilave ediyorum. Şöyle yoğurdun, yoğurdumun şeyini sulu yerinden koydum. O yüzden biraz sıvıdır. Şimdi tuzumuzu ekliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bunları bir güzel karıştırıp sonra ununu ilave edeceğim. Arkadaşlar şöyle bir güzel karıştırdım. Şimdi unumu ilave edeceğim. Bunu da şöyle, unumu yeni aldığım için e, un miktarını size veremeyeceğim. Ben de şu anda aldığı kadar koyacağım. Şöyle öncelikle üç bardak koydum. Sonra kabartma tozunu koyuyoruz.
Şöyle bir bardak daha alacağım. Oldu beş bardak. Bakalım ne kadar çekecek. Kıvamını göstereceğim size zaten. Arkadaşlar şöyle bir bardak daha koydum. Toplam altı buçuk bardak e, un koydum. Demek ki unumuza göre altı buçuk su bardağı un gider bu harcımıza. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi hamurumuz oldu. Şöyle e, kurabiye hamurunu fazla yoğurmuyorum ben. Daha güzel, daha kıyır kıyır olması için, daha güzel kabarması için çok fazla yoğurmuyorum. Evet arkadaşlar, şöyle görüyorsunuz hamurumuz çok güzel oldu. E, hamurumu beş dakika dinlendirip sonra şekil vermeye başlayacağız. Evet arkadaşlar, hamurumu dinlendirdim. Şöyle şekil vermeye başlıyoruz. Şöyle ceviz büyüklüğünde hamurumuzu alıyoruz ve şekil veriyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle ben böyle şekil veriyorum. Siz isterseniz örüp de yapabilirsiniz ya da e, bir kalıpla da yapabilirsiniz. Şöyle bu hamurumdan iki tepsi çıkar.
Şöyle hemen bir misafiriniz geldiğinde beş dakikada yapılabilir bir şeydir. Bir kurabiye tarifidir bu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kurabiyelerimizi yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle bir tepsimiz doldu. Şöyle buraları da böyle yapacağım. Şöyle. Evet arkadaşlar, tepsi. Evet arkadaşlar, şöyle bir tepsimizi bitirdik. Diğer tepsimizi de bitirelim. Ondan sonra e, yumurta asını süreceğiz. Bir de çörek otu, bir de susam var. Onları sürüp fırına vereceğiz. Tepsimi yağladım. Şimdi diğer tepsime geçtim. Şöyle. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimi yapmaya devam ediyorum.
Evet arkadaşlar, bu verdiğim şekil ondan biraz daha değişik oldu. Maşallah hamurumuz bereketli çıktı. Bir tepside iki tepsiden daha fazla oldu. Evet arkadaşlar, diğer tepsimi de bitirdim. Şimdi yumurtasını sürebiliriz. Evet arkadaşlar, yumurtasını bir güzel sürdüm. Evet arkadaşlar, bir tepsime susam serpiştireceğim. Diğer tepsiye de çörek otu serpiştireceğim üzerlerine. Şöyle. Tamamdır. Arkadaşlar, kurabiyelerimi yaptım. Şöyle buna çörek otu serpiştirdim. Diğerine de susam. Şimdi yüz elli derecede ısıttığımız, önceden ısıttığımız fırınımıza bir yarım saat pişirmeye bırakacağız.